Bugün sizlerle birlikte doğru renk ve basmacı oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başlayalım. Arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Şeklimize. Hangisi seçelim arkadaşlar? En sevdiğiniz hangisi? Derken ne yapsak? Güzel bir... Aa! Oha, dev olduk arkadaşlar. Bakar mısınız? Böyle. Şurayı açayım. Aa! Düşüyordu mu? Çok yavaş yürüyorum ya. Heh. <laughs> Düştü. Takme. Ama koyun abi. Koyun abi. Ben niye düşüyor? <laughs> Güzeldi güzeldi vallahi. Güldük eğlendik arkadaşlar şu an. Çok güzel şeyler de yok ya. Zort gibi şeyler var resmen. Arkadaşlar bu arada yaz başladı vallahi. Çok sıcak havalar. Spiderman kel abi. Ne haber lan? Ben biraz konuşacağım arkadaşlar. Kafasını boyamış yani. Kel kalmamış. Abi ne haber? Sessiz duruyorum bugünlerde. Ha Robi. Ne diyorum ben ya arkadaşlar? Ben arkamdan bir şey geliyordu. Bak şu ateşe dokunduğumuzda şey oluyormuş, bir şey oluyormuş işte arkamızdan bir şey geliyormuş. Aa bak çıkmış yukarı bak. Arkasından şey geliyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Şurada. Biraz sesini açalım. Evet arkadaşlar şimdi. Nasıl yürüyoruz arkadaşlar? Heh, çok güzel bir şekil buldum arkadaşlar. Gel gel. <laughs> Çok güzel oldum arkadaşlar, bakın. Evet. Hemen. Oha çok güzel arkadaşlar. Niye bu kadar güzel? Hemen bakıyorsunuz böyle gözümün içine. Aa geldik. Su al. Su. Su. Suyu seçin. Aa, suyu seçin. Bu kazandı arkadaşlar. Aa, arkamdan geliyormuş. Benim turuncu bir şey geliyor. Çiçek modu. Turuncu. Bu ne biçim turuncu arkadaşlar? Aa!
Pım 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 pım. Mor mor. Ha, takıldım. Yürüyemiyorum. Arkadaşlar kendisi yürüyordu, düştüm. Ne ne ne. Bakalım güzel bir şekilde gelme. Bu ne ya? Hepsi kel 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 ya. Abi merhaba. Ah bu sen bana kel mi dedin lan? Bana kel mi dedin? Ay ablaymış lan. Kaç kaç. Kaç kaç. Yani vücuda erkek kafası kel resmen ne oluyor arkadaşlar? Abi merhaba. Arkadaşlar şu an bakıyoruz. Başlayacak, başlayacak. Arkadaşlar bekliyoruz ya. Hadi ya. Tobe tobe. Tobe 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 tobe. Bu ne? Bas bas. Ne gelmiş ya? Ne gelmiş? Arkadaşlar bu sefer kazanacağız. Şans verin bana. Mavi. Orada kendisi yürümüştü. Ben yapamamıştım işte arkadaşlar. Herkes benim gibi olmuş ya. Gri gri gri. Fıy. Oha. Ne biçim zıplıyorum arkadaşlar. Büyük zıplıyormuşum ya. Şimdi farkındayım. Ay. Arkadaşlar. Kireç yeşili. Hemen geçtik. Normal yeşil. Kazanacağız bu sefer. Kaç kişiyiz? 1, 2, çok kişiyiz daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kişiyiz arkadaşlar. Ya! Arkadaşlar yeter ya. Yeter yeter ya, yeter. Aha, ne ne ne. Aa, yeni şekil gelmiş. Hemen gitmemiz lazım. Takıldım.
Hemen bunu yapalım. Güzelmiş bu, güzel. Ha, ne yapsak arkadaşlar? Ha, bu. Ha, lütfen bana verin lütfen. Yavaş yürüyoruz. Yuhu, çok güzel. Beyaz. Ne diyor? Bir şey dedi. Evet, yeşil. Na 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 na. Siyah. Hah. Arkadaşlar bu sefer güzel bir şans verin. Like atarak bana bir şans verin. Çok güzel abone olun. Yapın bana. Beyaz hemen. Na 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 na. Ha, şuna gidelim. Na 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 na. Siyah. Ha, kendisi gidiyor. Ya arkadaşlar ya ne yapıyorlar lan? Haksızlık ya. Bir şey yapıyorlar. Kendisi yürüyor resmen ya. Allah Allah. Tövbe. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Abla selamun aleyküm ablacığım. Ben ne kısayım burada? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Na na na. Arkadaşlar ya kazanalım bir kere. Aa, ne oldu bu? Ya. Şu. Arkadaşlar çok güzel bir şey olacak şu an. Na na na. Bakın neyle gidiyoruz arkadaşlar. Kaykay mıydı neydi bunun adı? Paten, ha paten. Patenle gidiyoruz. Ha, sarı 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 sarı. Kayıyorum ama kayıyorum ya. <laughs> Neden yapıyorsunuz bana bunu arkadaşlar ya? Siz yapmıyorsunuz da yani. Birileri yapıyor yani. Allah Allah. Delireceğim ya. Allah Allah. Allah Allah. Hemen.
Arkadaşlar yani biraz reset edeceğim çünkü ayıcık gitmesi lazım arkadaşlar. Şu an sıcaktan yani sıcaktan sıcaklıyorum yani şu an. Saçma sapan şey. Çok sıcak hava arkadaşlar ya. Bir tane güzel avatar yok ya. Allah Allah. Allah Allah ya. Bu ne? Tabi bu ne ya? Noob Bey. Noob kralı. Ya ben Noob kralıyım. Noob abi. Noob kralı abisi. Bize bir rap söylemek ister misiniz? Ay söyleyemedim. Ha, bunu yapın. Bunu yapın. Bunu yapın ya da bu. Fark etmez bana. Çok güzel olsun yeter.
Ha, ben bir noob'um. Kralım. Noob kralı, noob kralı.
Oha. Oha çok güzel. Aa, zıpla. Benimki sarı, bazılarınki kırmızı. Ben de böyle yani böyle üstünde değilim. Havada duruyorum şu an arkadaşlar, görüyor musunuz? Herkes öyleymiş. Ha bakıyorum lan.
Renge. Ay ne üstüme geliyorsunuz lan? Ne var lan? Ne var?
Tabii arkadaşlar şu an. Ay. Ben köşelerde durmayacağım. Düşüyorum zaten. Allah Allah. Ay bir dakika. Kira geç.
Kira şöyle ya. Niye böyle bir şey dedim ya? Niye? Neden? Neden? Neden arkadaş? Arkadaşlar, arkadaşlar.
Oha, o ne arkadaşlar, görüyor musunuz mu? Koca göbekli. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.